Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün kuzenlerimle araba yarışı yapacağız. Gel buraya Eymen ve Rüzgar kuzenlerim. Bu velet kuzen, bu da deve kuzen.
Kuzenleri bunlar mı? İyi. Nasıl?
Ben de orta cüce kuzen. Hadi başlayalım oyuna.
Bu da gofret kuzen.
<laughs> önce önce Eymen'le ben yarışacağız.
Ne oynayacaksınız?
Tamam da bir, bir kişilik.
Ee, yok yapacağız şimdi.
Y'ye basmam.
Rüzgar düzelt.
Güzel.
Y'ye basmamız lazım.
İki kişilik oynamayacak mısınız?
Yok kumanda orada.
Tamam iki kişilik oynayalım.
Tamam geçin yan yana.
Tamam hadi gel Eymen gel. Gel.
Bu şuraya tarafa Güzel çık.
Tamam iki kişilik yapacağız şimdi. Tamam Rüzgar ellerini gerek yok.
Bak seni tanıdı Tuncay ondan sonra açıldı.
Sen biraz bu tarafa geç.
Next'e bas ilk önce next.
Rüzgar.
Hayır.
Bir şey olmaz bir şey olmaz aynı devam edecek.
Gel. Ay Tuncay sen bu tarafa ortaya, o tarafa geç.
Çek, görünüyor değil mi iki
Görünüyor. İkiniz de görünüyorsunuz. Ben arada böyle çekeceğim size.
Tamam onu da çek.
Evet.
Benim favorim Tuncay.
Tuncay.
Tamam.
Hadi bakalım.
Tamam tamam.
Kesin videoda heyecan yapacağız kaybedeceğim.
Tuncay. Ne olmak istedin?
Kinetix kamerayla Tuncay ve arkadaş kuzeni
Güvercin.
Söyle arkadaşlara.
araba yarıştıracaklar. Şu gacı sen misin Tuncay?
Kara Tuncay.
Sen de Eymen hep diyor ki gacı olacağım, gacı olacağım.
Şu turuncu saçlı
Diyor ki büyüyünce ben gacı olacağım diyor.
Doğru. Kamera arkası burada.
Diyor ki ben...
turuncu saçlı gacı Tuncay o bir arkadaş da Eymen.
Öbürü de hacı. Bu arada ben bir şey diyeyim. Eymen Durban diyor ki ben gacı olacağım gacı. Bak böyle turbo yapıyoruz.
Yürü be.
Beyazlı benim.
Tabii bana en dandik arabayı verdiler.
Ama ikincisi.
Ya yürü ya.
Hadi devam et. Hiç şey boz.
Buz oldum buz.
Tuncay bozma.
Buz oldu buz.
Şu an iyi gidiyorsun bozma.
Kal buz oldum sus
Korumaya al.
Olsun.
ya.
Korumaya al.
Ay son anda aldım. Işınlanayım bari.
İkinci oldum.
Ne haber Tuncay?
Birinci oldum.
Öldüreyim mi seni?
Sakin ol.
Sakın. Aha koruma koruma.
Ben nasıl beşinciyim lan? Bas şu korumayı da hızlanak. Woohoo! Çarp. Oha nereye gitti?
Ya ben üçüncü oldum beşinci oldum.
Yeri de yok. Ben nereye gidiyorum?
Çimenlerden uzak dur Tuncay.
Şu an bir şey yapalım.
Adam roketledim.
Oha. Ya alamadım ya.
Allah belanı vermez.
Alırım dedim de alamadım.
Tuncay üçüncü. Birinci oldu. Tuncay hadi. Tuncay.
Rüzgar bir sus ya.
Bekle Tuncay.
Tuncay.
Heyecan yapıyor öyle.
Haydi Tuncay.
Rüzgar.
Rüzgar yapma al işte beşinci oldum ya.
Tuncay bilerek yaptı seni heyecanlandırmak için.
Ne alakası var?
Sen boz ver sen oyuna dikkat et sen boş ver.
Rüzgar ya al işte ya.
Şu an Eymen'i yeniyorsun zaten.
Nasıl Eymen'i yenmem önemli değil ki. Hepsini yenmem.
Eymen sonuncu sen ikincisin. Şu an birinci olacaksın. Daha aha birinci oldun. Dikkat et sen. Yarışmaya az kaldı.
Nasıl dördüncü oluyorum ben?
Yatın lan aşağı.
Ya
Çimenden uzak dur.
Eymen haksızlık yapıyor. Şimdi Eymen buz yaptım Eymen'i. Aha Eymen buz oldu.
Ya nasıl ya?
Nasıl ya?
Sonunda.
Aa, buz oldu. Al ben de sekizinci oldum.
Ay sonunda kazandım.
Al. Sen şomazda s-
Şu an...
Sana.
Bana video çektiriyorsun küfür ediyorsun.
Arkadaşlar küfürümü kusura bakmayın. Bana oy kaydım. Şey Rüzgar dedi ki Aa bu yaptın yaptın birinciydim. Allah belanı sonuncu oldum.
Tamam ben bu videoyu paylaşmam.
Paylaşacaksa devam.
Veya biplersem biplerim.
Şimdi e, şimdi Rüzgar Keltoş. Bu da- Hadi lan oynayın.
Çayımı soğuttunuz be.
Hadi gel.
Bence rüzgar yener.
Benim kafamı gösterme.
Oğlum sen beni
Ege beni okutuyor.
Koca kafanı nasıl göstermeyeyim?
Anne gider misin?
Beni okudu seni okumadı.
Video çekiyoruz.
Annen çıkmıyor.
Ha, bu sefer de seni okumadı bekle. Ha okumuş.
Ya çocuk gider misin?
Bak şimdi nasıl öldüreceğim hepsini.
Ha, öldüreceksin. Eymen hile hurdayla geçiyor.
Bak şimdi hile orada yok. Şöyle bir.
Hile hurda yoksa Rüzgar'ın şomazıyla ben öldüm.
Bu arada Tuncay'ın gerçek kişiliğini görmüş oldu arkadaşlar.
Sağdan sola abi ister
Evet arkadaşlar e, çünkü neden biliyor musunuz? Babam çok böyle küfür ettiği için şimdi bir şey saydı ananı bacını karını kızını diye saydığı için
Yalan sö... Tuncay çok ayıp ama ya.
şaka yapıyorum o da şaka yapıyor.
Ama şaka yapıyorsun insanlar gerçek anlayacak.
Ama sen de şaka yapıyorsun değil mi?
Ben şaka yapmıyorum. Sen kü- oğlum vi- vi- videoda kü- küfür ettin sen.
O zaman sen ben de gerçekleri söyleyebilirim. Arkadaşlar babam videoda etmiyor ama zor tutuyor kendini. Ben zor tuttum. Sinirimden ettim. Ben sinirimden ettim Allah zor tuttum kendimi.
Helal beşinci olmuşsun ya.
Hayır yani sıçmak küfür olsaydı niye öyle bir şey yapıyoruz o zaman?
Tutamadın.
Neden Allah bize popo vermiş?
Ama onu öyle başkasının üzerinde <laughs> kullanmayacaksın.
Sıçmamız için. Ya yani tuvalet yapmak suçsa yani niye yapıyoruz?
Ver git lan.
Allah'ım ya sus Tuncay.
Hadi lan turboya bassana Eymen.
Ya bunlar oynay oynayamıyorlar bunlar.
Deve kadar boyu var televizyonu geçiyor.
Sen daha heyecanlı oynuyordun Tuncay.
Lan lan.
Bunlarda ruh yok. Ruh.
Olmadı ya.
Ben bir ikiye geliyorum bir beşe geliyorum bu ne?
Yarışma ruhu yok bunlarda.
Aha buz oldu ikisi de.
Ee, ben değilim.
Ha, Rüzgar da Rüzgar yedinci Eymen üçüncü.
Aa!
Evet spiker Acun'um ben. Bir Eymen birinci. Eymen. Eymen. Bak şimdi bir şey söyleyeceğim. Eymen kazanacak. Kesin Eymen. Biliyor musun Eymen çok güzel gidiyor ha. Aa Eymen. Oha ikiye geçti. Eymen sınıfın ikiye geçmiş lan. Aha birinci oldu lan.
Tamam gofret de tezahürat ediyor.
Eymen'i tu- Rüzgar da gofret de Rüzgar'ı tutuyor.
Rüzgar bütün paramı sana yatırdım. Sıfırıncı oldun lan.
Hadi be.
Nasıl üçüncüye ben düştüm ya?
Daha dur sekize düşeceksin.
Aha dört.
Eymen
Eymen çok iyi. Eymen dört. En iyisi.
Lan al işte.
Biliyor musun dört çok güzel. En uğurlu sayım dört.
Hadi.
30 e, ay dört.
Bak.
En uğurlu sayılarımız say, e, say, say,
Sayın.
Yeter Tuncay başım ağrıdı.
sayılarımız sayayım mı?
Bir gofret bir yandan sen bir yandan.
Arkadaşlar ben en uğurlu sayılarımı sayacağım. 4 7 31. Kafam görünüyor mu?
Öyle ben böyle yaptım.
Görünüyor.
Ya.
Oha!
Yeah ben kazandım.
Eymen.
Helal olsun.
Şimdi ben Rüzgar'la son kez
Üçüncü oldun,
Tamam
oynayayım.
üçüncü oldun.
yeter bu kadar video.
Arkadaşlar hayır ben bir Rüzgar'la oynayayım hiç oynamadım Rüzgar'la. Videoda.
Hadi bak.
Kaç.
Şimdi ben bu videoda biplenecek çok yer var.
Geri gel biraz geri.
Ne yapacağım?
Birinci.
Bir ben seslendirebilirim.
Bağırma.
Ben seslendirebilirim bir.
Bağırma. Yerini bulacaksın, işaretleyeceksin. Oo bir sürü iş.
Bak bipledim. Ya hadi aç şunu.
Ben geleceğim.
Bak orada ben varım gördün mü? Bak videoda kamera görünüyor. Direksiyon eller, kollar, atlayın. Direksiyon yok mu? Hemen şunu versene bana.
Hayır hayır algılamaz öyle.
Algılar algılar versen.
Boş ver.
Ya baba versene. Deneyeceğim.
Ya
Algılamaz öyle.
Tam denemek istiyorum verir misin?
en fazla kaybedersin.
Yarışmada niye deniyorsun tek başınayken?
Tam denemek istiyorum. Ya verir misin?
Eymen ver de rahatlasın.
Çıksana gofret.
Ya kuduz olurum yoksa.
Doğru. Ben niye vuruyorum bana?
Yapma bak Eymen yüzünden öleceğim. Aa nasıl da oynanmıyor lan?
<laughs> Oynamıyor.
Yo. Senden iyi oynuyorum lan.
Aa, ters köşe yap.
Sen dağ keçisi gibisin.
Hayır git. Ne oldu niye attın?
O güzel oynanıyor da elim çok ağır oldu. Rüzgar bana niye çarpıyor? Çarpması kötüdür. Benim bombam kendi patladı.
Kendi kendini bombaladı.
<laughs> Şapşolik.
Şapşik.
Aa şimdi kardan adam çıksın da. Işınlanacağım hadi.
Işınlandın hale sekizincisin.
Nasıl oldu? Nasıl oldu o Eymen? Eymen de ben gösterdiğim oyunu yüklemiş. Ondan. Aha üçüncü oldu. Anam roket biri attı ama patlamadı. Rüzgar sen mi attın? Birisi attı ama ben etkilenmedim.
Tuncay birincisin. Tuncay çok iyi oynuyor.
Ha bak nazar ettirdik ya.
Tuncay.
Ya Rüzgar şimdi.
Tuncay.
Dördüncüsün lan.
Yine yanlış söyledim ya. Neyse oraları ben bipleyeceğim zaten. Nasıl dördüncüm? Aa altıncıya çıktım.
Küfür ettikçe düşüyorsun.
Hayır Rüzgar bana şey yaptı. E neydi?
Tuncay görüşürüz.
Hadi hadi şu an geçiyorsun rüzgarı değil mi?
Nasıl geçeyim Rüzgar 5 lan.
Ama sen demin dörttün.
Dörttüm de e, şey oldu.
Az konuş da yarışmaya ver.
Hayır belim ağrıdı.
Arabaya oturmak zor değil mi?
A- ayakta olmak daha zor işte. Oy.
Görüşürüz.
Şu an berabere sayılırsınız. The Rüzgar atak yap.
D. D D.
Şu an beraber sen geçtin Tuncay dikkat et. Ben seni tutuyorum.
Aa, olmaz.
Benim seni tutuyorsa sen kaybedeceksin.
Kaybetti zaten. Ama aranızda bir sayı var. Ve yan yanasınız.
Kardeş, baba. Niye beni nazar ediyorsun? Kuduzlar savaşları.
Evet.
Görüşürüz arkadaşlar.
Veda et.
Abone olmayı unutmayın. Like atın. Godzilla oyunu oynayacağız.
Senin gibi küfürbazı kim izlesin?